İkisi de çok iyi çünkü.
İki etkili oyuncunun
Evet. Kimi iyi iş yapacak göreceğiz yani oyun içinde.
yerde iki takımdaki kaliteli oyuncuların düellosuna da sahne olacak bu müsabaka. Evet, müsabaka başladı. Noktadan İlyas da bir serbest vuruş kullanacak. Konuk Bandırma Eti. Bandırma Eti içeride kalabalık. İlyas içeriye doğru gönderdi. Kafayla doldurulan top. Akıncılar defansı karşıladı. Bandırma Eti atağa devam ediyor. Sercan yerden Muhammed Sak'a bir pas düşüncesi ama orada araya girdi Akıncılar Spor defansı.
Evet.
Araya girdi orada Bandırma Eti. Bandırma Eti etkili olabilir bu pozisyonda. Şimdi soldan ceza sahasına Ahmet Ürel'le giriyor. Ortada Muhammed Sak var. Muhammed Sak'a geldi top diyecektim. Ayağının altından kaçırdı. Muhammed Sak. Şimdi Tamer Balla
Ama işte yani İbrahim Zeytin'le Muzaffer'e bizim içeri bulmamız lazım.
bir serbest vuruş kullanacak. İçeriye gönderilen top hiçbir oyuncu dokunamadı. Defansı açan topta orada hem Muzaffer vardı, arkadan Oktay Akkoca da girmişti. Ama hiçbir oyuncu dokunamadı ve top out'a çıktı. Bandırma Eti out'uyla oyun devam edecek. Kemal Koçak'tan önce de Bilal var. Kemal kapabilir mi topu? Bilal Kemal mücadelesi. Hakem devam dedi.
Hop. Ay.
Şimdi Kerem Göcen boşta. Kemal Göcen, İbrahim Zeytin iyi vursa, iyi vursa aslında tam da sol ayağına geldi.
Evet.
Kullandığı, etkili kullandığı ayağına geldi. Ama etkili bir vuruş yapamadı. Şafak Tiryaki. Cüneyt Balçık'a gönderilen top. Cüneyt'in karşısında Oktay var. Soldan Minlere Mehmet'e içeriye gönderilen top maalesef gol oldu. Yine soldan gelişen
Fark ettin mi? Yine çıktık.
az adamla yakalandık.
Yine o geriye dönemedik.
Geriye dönemedik.
Yine bir pozisyon verdik ve sonuçta dördüncü pozisyon gol oldu.
Aynen öyle hocam maalesef.
Bu sefer sektirmediler yani.
Şimdi İbrahim Zeytin topu kaparsa tehlikeli olabilir.
Bak aldı. İşte tam işte bak.
İbrahim Zeytin soldan gidiyor.
Şimdi bak.
Arkada Kemal Koçak var.
Bak.
İbrahim Zeytin arkada bomboş Kemal.
Gider. Gider o. Gider o. Gider.
Kazandırabilir mi?
Gider o. Gider.
İbrahim tek başına gidiyor İbrahim.
Gider o. Gider.
İbrahim sağ ayağını aldı ama etkisiz bir vuruş. Arkada Kemal Koçak da bomboştu. Pas düşünse Akıncılar Spor adına net bir gol pozisyonu olabilirdi. Neden olmasın?
Söylüyoruz zaten. İbrahim Zeytin top alırsa sen top götürüyorsun ileri. Fark ettin mi Semih?
Aynen öyle hocam.
İkinci defa İbrahim Zeytin top alıyor. Yani girip ilklarıyla top götürebiliyor.
Paslaşıldı şimdi. Kemal Göcen ortaya doğru gönderdi. Son anda kaleye yönlenen topu kaleci Cihan kornere çeldi ama dakika bitti diyor.
Evet.
Oyuncular da itiraz ediyor.
Bence yani korner.
Ve ikinci yarı başladı Tavşanlıada Stadyumunda.
4-4-1-1 mi?
Oktay. Oktay geriye kalecisi Nihat'a döndü. Umutcan çok güzel bir pas ve İbrahim Zeytin'in sevdiği toplar.
Çok iyi. Evet.
İbrahim Zeytin ceza sahasının içerisinde giriyor. Rakibine geldi. Penaltı. Net bir penaltı.
Out vardı.
İbrahim Zeytin'in sevdiği toplar bunlar.
Hem işte İbrahim Zeytin bu.
Ya gol yapar ya penaltı yapar. Sol ayağı sadece ayak değil, raket gibi kullanıyor İbrahim Zeytin. Ben kaçıracağını sanmıyorum ve İbrahim Zeytin top bir tarafa, kaleci bir tarafa.
Bravo İbrahim.
Tebrikler İbrahim Zeytin, tebrikler Akıncılar Spor. Yine geriden geldi. Son 3 maçtır olduğu gibi 4. maçta beraberliği yakaladı. Son yarım saat, hatta daha fazlası, bakalım neler olacak. Bu gol takıma da moral verecek, oyunculara da moral verecek. Düşüncesi arkadan geldi. Şimdi top hala Muhammed'in önüne düştü tekrar. Şimdi Musa. Bandırma hata devam ediyor. Arkaya gönderildi. Etkili bir vuruş gelmedi Allah'tan Cüneyt Balçık'tan.
Offside.
Ondan önce de bayrak havada offside. Ama bu sefer de Mehmet Meşe Muzaffer yardımlaşması var.
Evet yine uzadı. Yine uzadı.
Şimdi İbrahim Zeytin bir tutarsa gol atar. Hu hu İbrahim Zeytin mi yoksa ah İbrahim ah.
Yapma İbrahim. Vur artık İbrahim. Vur.
Birinciyi yaptı, ikinciyi de vursa belki hocam.
Evet.
Son dakikaları sever Akıncılar Spor. Tam da tersi olmasın. Şimdi top Ahmet Ürer'de, kaleci Nihat kalitesini konuşturdu burada.
Bravo Nihat. Yüzüne geldi abi. Top yüzüne geldi.
Top yüzüne çarptı sanırım.
Hadi Furkan.
Hadi atamayan atarlar olsun diyelim.
Kontratak.
Furkan Kaya sol kanat soldan geçti.
Mükemmel.
Haydi Furkan! Haydi Furkan! Haydi be Furkan! Biraz soğukkanlı olsa Furkan.
Çıkmaz, çıkmaz o top. Çıkmaz o top. Çıkmadı.
Şimdi Kerem yakaladı. Hala Akıncılar Spor atağa devam ediyor.
Ver artık ya.
Rakibinin karşısına aldı. Şimdi geriye bıraktı Berkan'a.
Hadi oyna.
Berkan'ın yanında İbrahim Zeytin var. Berkan İbrahim Zeytin'e bıraktı. İbrahim. İbrahim. Sağ gol oldu. İşte İbrahim Zeytin.
Evet.
İşte İbrahim Zeytin.
Bravo İbrahim.
İbrahim Zeytin yine geldi şeref tribünün önüne.
İbrahim Zeytin.
Yine kaydı.
Bravo İbrahim Zeytin.
İbrahim Zeytin sol gösterdi, sağ vurdu. Bandırma Eti belki bu maçla ilgili çok plan yaptı, her şeyi düşündü. Ama düşünmedikleri bir şey vardı, o da İbrahim Zeytin'di. Hızlı çıkmaya çalışıyor Bandırma Eti. Şimdi Cüneyt. Cüneyt'ten Muhammed'e, Muhammed Oktay'ı geçti. Etkili geliyorlar. Muhammed'den bir uzaktan şut denemesi. Nihat Şahin başarılı. Yiğit gösterdi, çekti topu önüne aldı.
Top hala Bandırma Eti'de Sercan.
Ağzına götürdü gidiyor.
Sercan içeriye gelişi güzel gönderdi. Aferin Oktay.
Bitti, bitti.
Maç bitti. Geriden geldi, yine kazandı Akıncılar Spor. Ada Stadyumunda Akıncılar Spor yine geriden geldi, yine öne geçti. Ada Stadyumunda İbrahim Zeytin imzası.